Zeytin ağaçlarının arkasından yükselen güneş, zamanın ötesinden gelen kadim bir çağrı.
Dionysos Yunan tanrıları içerisinde önemli bir yere sahip.
Dionysos Sanatçılar Birliği ile Teos arasındaki ilişki aslında
Teos diye bir yer var. Sanatçıların kenti ve ben orada hayatımın en güzel tiyatrosunu izledim. Hayatımın en güzel şiirini dinledim. Hayatımın en güzel sanatsal faaliyetini yaptım diyebilmek.
Dionysos'un sesi bu topraklarda hala yankılanıyor. Onu duyanlar sanatın yol göstericiliğinde kendi hikayelerini yazmaya devam ediyor.